Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çikolatalı dondurma yapacağız. Hazırsanız hemen başlıyorum. Malzemelerime geçiyorum. 2 litrelik sütüm var. 2 su bardağı şekerim var. 2 adet salebim var. 1 adet kremam var. Bir tane normal çikolata, bir paket ise sürmelik çikolatam var. Hazırsanız hemen başlıyorum. Arkadaşlar, malzemelerimizi koyduk. Şimdi ise kaynatmaya başlıyoruz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi sütlü karışımımız kaynadı. 1 saat kaynattık. Gördüğünüz gibi özü çıktı. Şöyle göstereyim de özü çıktı. Burada ise kaynar suyumuz var. Çikolatamın yarısını koydum arkadaşlar. Yani bir kasenin yarısını koydum. Gördüğünüz gibi hepsi eridi. Ya eriyor. Hem de kakaolu dondurma yapacağım için sütlü dondurma yapacağım kadarımı kabıma ayırıyorum. Yapacağım için erittiğim çikolatamı sütlü karışıma ekliyorum. İyicene sıyırdım ve hepsini ekledim. Şimdi ise iyice karıştırıyorum. Dondurma karışımım hazır. Burada vanilyalı, burada ise kakaolu dondurma karışımım var. 5 yani 4 kere 5 saat arayla mikser ile karıştıracağız. Ve bu aralarda buzlukta bekleyecek arkadaşlar. Şöyle bunlar sıcak oldukları için oda sıcaklığına geldikleri zaman buzluğa koyacağız. Ve 4 defa 5 saat ara ile mikser ile karıştıracağız. Ve her zaman her sahnesinde size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, iki dondurma karışımım da oda sıcaklığına geldi. Şimdi ise kapaklarını kapatıp buzluğa koyacağım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi vanilyalı ve kakaolu dondurma karışımı ikisi de şöyle göstereyim. Vanilyalı böyle donmuş. Kakaolu ise böyle donmuş. 5 saat buzlukta beklediler. Şimdi ise mikserimle karıştıracağım. İlk önce vanilyalımı karıştırıyorum. Arkadaşlar bastırarak karıştırmamız gerekiyor. Arkadaşlar vanilyalı dondurma karışımımızı bu kadar karıştırdığımız yeter. Şimdi ise kakaolu karışım karıştıracağım. Tekrar buzlukta 5 saat bekletiyorum. Arkadaşlar 5 saat aradan sonra kakao dondurma karışımımı alıyorum. Şimdi ise vanilyalı dondurma karışımını alıyorum. 5 saat beklediği için üstü biraz dondu. O yüzden 1-2 dakika bekletip kaşık yardımıyla gördüğünüz gibi karıştırdım. Şimdi ise mikser yardımıyla karıştıracağım. Arkadaşlar mikserle karıştırdım. En son halini şöyle size de göstereyim. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi vanilyalı dondurma böyle, yani dondurma karışımı. Şimdi ise kapağını kapatacağım. Arkadaşlar, kakaolu dondurmam ise böyle gördüğünüz gibi. Üstü yine bunun ise 1-2 dakika beklettim çünkü bunun da üstü donmuştu. Ve yine kaşık yardımıyla karıştırdım. Şimdi ise mikser yardımıyla karıştıracağım. Arkadaşlar, buzluktan çıkarttım. 3 saat sonra buzluktan çıkarttım. Şimdi ise size kıvamını göstereceğim. Bir şey vardı. Eğer sizde el blender varsa el blender ile yapın. Eğer yoksa mikser ile karıştırabilirsiniz. Arkadaşlar, dondurmamız artık oldu. Şimdi ise kabımıza koyacağız. Şöyle kabımız var. Ve dondurma kaşığımız var. Şöyle. Gördüğünüz gibi kıvam şu şekilde. Yani tam bir dondurma oldu. Gördüğünüz gibi. Evet. Gördüğünüz gibi herkese afiyet olsun. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşürüz.